Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Havalar yine bir garip, yoksa ben mi garibim bilmiyorum. Garip demişken, Garip Bir Çocuk adlı bir podcast yayınladım. Öyle işte adlı podcast serimde. Eğer sizle alakanız olmayan tanımlamalar aldıysanız böyle, arkanızdan dedikodular yapıldıysa dinlemenizi tavsiye ederim. Dertleşme gibi olabilir. Şimdi bu bölümde tekrar Hindistan'a ışınlanacağız. Bakalım Körülü Tavuk Diyarı'nda yine neler olmuş. Evet, Hindistan'a ilerleyen Araplar, Indus'ta Araplar onları bekleyen birleşmiş bir Hint ordusu buldu. Hatta Taberi, Makran ordusu ve Kral Rasil nehrin kıyısında toplanmıştı der. Anlaşılan niyetleri Arapların suyu aşmaya kalkışmalarını önlemekti ve Sint hükümdarı da karşıya geçip ona katılmıştı. Nehrin uzağında bekleseler yenmek daha zor olurdu. Yani suyu geçmeden onları durdurmaya çalışmışlar. Ben böyle anlıyorum. Ama bakalım yeniyorlar mı, o da var. Bunlar yani katılan Hint krallıkları, pardon ne savaşa katılan Hint krallıkları biraz daha doğudaki Harsha'nın hüküm sürdüğü muazzam ülkeden bağımsız yerel Hindu krallıklarıydı. Makran'daki ve Sind'deki krallıklar daha kuzeydeki Şahi Krallığı gibi Harsha'nın pençesine düşmemişlerdi. Şahi Krallığı 1000 yıldır kuzeydeki dağlarda varlığını sürdüren, Hayber geçidini denetim altında tutan ve başkenti Kabil olan bir krallıktı. Komşularından kralların kralı yani Şehinşah unvanını alıp kullanmışlardı ama Pers yönetimi hiç Indus'a kadar yayılmamıştı. Lakin Araplar İskender'in zamanından beri hiçbir ordunun gelmediği kadar doğuya ilerlemişti bile. Durum bu. Bir yerler fethediliyor, bir yerler alınıyor, bir yerler veriliyor. Savaş süreci nasıl olmuş görelim. Bakalım nasıl olmuş. Hint ordusu kalabalık gibiydi. Ya ama henüz fetih tehdidi altında olmayan Şahi Krallığı güneye Makran ve Sind krallarına yardım etmeye gelmemişti ve Birleşik Ordu yenilgiye uğradı. Araplar onları Indus Nehri'ne kadar kovaladı ve öte tarafına sürdü. Sonra nehri geçmeden önce komutan El Hakem Makran'da kamp kurdu. Bir haberciyle Halife Ömer'e savaş ganimetlerinin 5'te 1'ini gönderdi ve ne yapacağını sordu. Taberi'ye göre haberci geldiğinde Ömer Makran'ın nasıl bir yer olduğunu sordu. Taberi'de yazanlara göre haberci şunları söylemiş. <clears throat> Pardon.
Şunları söylemiş. Ovaları dağ olan bir ülke, tek meyvesi düşük nitelikli hurma, düşmanları kahraman, zenginliği pek az, kötülüğü uzun süreli. Orada çok olan azdır, az olan hiç yoktur. Ötesinde olanlara gelince onlar daha da kötüdür demiş. Bunlar yazılıdır. <clears throat> Oh. Evet, bunları söylemiş. Anlaşılacağı üzere pek de motive edici şeyler söylememiş. Bu yüzden Ömer ne Makran'ın ne de Sind'in daha fazla enerji harcamaya değmeyeceğine karar veriyor. El Hakem'e verdiği yanıtta onun nehri geçmesini yasaklıyor. Böylece Arap orduları geri dönüyor ve büyüyen İslam aleminin sınırları şimdilik Makran'da kalıyor. Hayal kırıklığına uğrayan El Hakem kendini savunan bir mısra kaleme alıyor. Şöyle yazmış. Ordu benim yaptığımı suçlayamaz, kılıcımı da. Komutanımın itirazı olmasa karşıya geçmiş olurduk. Muhtemelen Halife Ömer'e coğrafyayı anlatan haberciden ve Ömer'in neden geçmediğinden askerlerin haberi yoktu. Muhtemelen de neden ilerlemiyoruz deyip komutanı sıkıştırdılar ve böyle bir şiir geldi komutandan onun ardından. Ama şiir dediğim pardon mısra. Ama Ömer daha doğuda başka bir büyük imparatorluğun olduğunu bilseydi belki de Araplar ilerlerdi. Harşa'nın Kuzey Hindistan Krallığı o zamanlar Perslerden daha güçlü ve zengindi. Birkaç yıl öncesinde Çalukya tarafından yenilgiye uğratılması güneye doğru ilerlemesini Narmada Nehri'nde durdurmuştu. Ama tüm kuzey ve kuzeydoğu denetimi altına girene kadar fetih savaşlarına devam etmişti. Belki de Sind kralı ve Şahi hükümdarı en azından bir süreliğine ona haraç ödüyordu. Bu iki bağımsız krallık onun ülkesiyle batıdan gelen istila arasında yararlı bir tampon görevi görmüştü. Acaba Harşa gücünü devam ettiriyor mu? Bakalım ettiriyor mu? Görelim. Oh, derin bir nefes alıyoruz. Evet, acaba Harşa gücünü devam ettiriyor mu? Az önceki savaşın olduğu dönemde artık 30'larının sonuna gelen Harşa tam gücüne ve olgunluğuna erişmişti. Başkenti Kanok, Kuzey Hindistan'ın birinci kenti olmuştu. Hatta doğudaki Çin sarayına gücünü tanıtmak ve dostça ilişkiler kurmak üzere en azından bir diplomat göndermişti. Çinli göçebe Xuan Zang'ın bildirdiğine göre vergileri makuldü ve halkını yol ya da kanal inşasında çalışmaya zorlasa da karşılığında ücret ödüyormuş. Bu Sui'nin son günlerini yaşayan ve Çin'de büyük kanal inşasındaki sertliği görmüş olan Xuan Zang'ın özellikle dikkatini çekmişti. Demek ki <laughs> körülü tavuk hükümdarı adil birisiymiş. Hindistan'daki hükümdar adil birisiymiş. Muhtemelen bu adil tutumunda Hinduizmin ve Budizmin bu ikilinin epey etkisi var. Mesela Harsha'nın kız kardeşi hala onun yanında hüküm sürüyordu ve tam da o sıralarda Hinduizmin kadın gücünü ya da Shakti'yi öne çıkartan bir tarzının daha önemli hale gelmesi de herhalde rastlantı değildir. İçeriğine bakalım. Hinduizmin birçok akımından biri olan bu akıma bağlanan müminlere Shaivalar deniyordu. Yani Tanrı Shiva ve eşi Tanrıça'nın müritleri. Onlara göre bilgelik Tanrıça'nın aracılığıyla Shiva'dan insan dünyasına yayılıyordu, aktarılıyordu. Harsha'da Nagananda adında Shiva'nın tanrıçasının başrolü olduğu, keder dolu bir kralın oğlu ve varisini ölümden döndürecek olan kraliyet gücünü bahşettiği bir oyun yazmıştı. Aslında gençliğinde o da kız kardeşini bir cenaze ateşinden kurtarmıştı. Oyunda ise tanrıça ölü genç adamı yakıldığı odun yığınından kaldırıp ona yaşamını geri verir. Yani yaptıkları bununla bitmiyor tabii ki. Daha neler yapıyor, neler. Ve elbette ki Harsha Budizmi de onurlandırdı. 644'te Arap ordusunun Hindistan döndüğünün ertesi yılı binlerce kişi Xuan Zang'ın öğretisini dinleyebilsin diye başkente muazzam bir toplantı düzenlemiş. Çünkü keşiş onu çok etkilemişti ve o günlerin kayıtlarına göre onu dinlesinler diye 4000 Hintli keşişi bir araya getirmiş. Harsha bu yaptıklarıyla gitgide daha fazla kendini kaptırıyor. Yaşamının sonuna doğru giderek daha fazla Mahayana Budizmine dönüyor ve kraliyet fonlarının daha fazlasını Budist manastırlara aktarıyor. Bir yaşam boyu savaştıktan sonra ülkesinin de yani ülkesinde hiçbir canlının öldürülmemesini ve kimsenin et yememesini buyuruyor. Görüldüğü üzere adım adım inanmış ve uygulamış. Ve evet, elbette ölümden kaçılmıyor ve Harsha 647'de öldü.
Evlenip evlenmediği kesin değildir. Kesinlikle erkek evlat bırakmamış. Bu yüzden baş nazırı tahtı ele geçiriyor ama ancak birkaç hafta elinde tutabiliyor bu nazır tahtı. En sonunda da imparatorluğu aralarında savaşan küçük krallıklara bölünüyor. Yani Harsha'nın ardında bıraktığı imparatorluk. Sonraki 10 yıllarda tarihsel kayıtlar kargaşaya gömülür. Veyahut da gömülmüştür, ne demek isterseniz. Harsha kuzeyde bir imparatorluk kurabilen son Hint kralıdır. Kuzeyde egemenlik kuracak sonraki hükümdar dışarıdan gelecektir. Bakalım kim olacak, onu çok daha sonra göreceğiz. Diğer taraflarda da durum pek farklı değil. Bu arada güneydeki Çalukya ülkesi, burası da zor bir döneme girmişti. İkinci Pulakesi'nin 642'deki ölümü oğulları arasında 13 yıl sürecek bir iç savaş başlattı. Ve bu da krallığın zayıflamasına ve düşman Pallava'nın istila etmesine yol açtı. Aslında Pulakesi Pallava'yı ana vatanlarının kuzey kısmı olan Vengi'den sürmüş ve burayı ele geçirmişti. Ama 3. oğlu Vikramaditya kardeşlerine karşı üstünlük sağlayıp 655'te tahtı ele geçirene kadar Pallava orduları Vengi'yi geri almıştı. Elbette ki işler gitgide daha karmaşık bir hal alıyor. Çünkü Vikramaditya da tahtı ele geçirmiş ama babasının fethettiği toprakları kaybetmişti. Hatta krallığın doğusunu da kaybetmişti. Ve Pulakesi burayı Vikramaditya'nın amcası olan kardeşine genel vali olarak yönetmesi için vermişti. Pulakesi öldüğünde ise genel vali kendini doğu topraklarının kralı ilan etti. Böylece Çalukyalar da bölünmüştü. Bu andan itibaren Batı Çalukya kralı Vatapi'de hüküm sürerken Doğu Çalukya kralı kıyı bölgesini yönetecekti. Tabii çöküşler olduğu kadar yükselişler de olacak. Sonuçta herkes aynı anda çökse olmaz değil mi? Biri çökerken diğeri çökmeyecek ki çökene destek olsun. <laughs> Çöken çökene, çökmeyen çökmeyene çökmez. <laughs> Devam. Harsha'nın krallığı ve Çalukya krallığı çökerken aynı zamanda uzak güneybatıdaki eski küçülmüş bir krallık canlanıyordu. Burada bir canlanma gerçekleşiyordu. Bakalım kimler? Pandya. Pandya. Orası Pandya'ymış.
<sighs> Evet, Pandya Hanedanı güney kıyısında eski uzak zamanlarda hüküm sürmüştü. Yunan ve Roma coğrafyacıları onları muğlak bir şekilde de olsa tüccar ve balıkçı olarak tanıyorlarmış. Uzun yıllar güçleri kaybolmuşsa da klan hayatta kalmış. Ama son 10 yıllarda Pandya yeniden toparlanmaya başlamış. Kendilerini önce Madurai kentinin yöneticileri, sonra da çevredeki toprakların hükümdarları olarak göstermişlerdi. Sakin kalmak ve kendilerini dinlemek iyi gelmiş anlaşılan, güçlerini toparlayabilmişler böylece. Güçlerini geri kazanmalarından bir yüzyıl sonraki bir anlatıda o zamanlar Madurai kentinin şairler ile destekçilerinin yazıp okumak üzere bir araya geldiği bir akademi olan Sangam'ın merkezi olduğu söylenir. Yani Güney Hintlilerin dili olan Tamilce yazılan şiir ve efsanelere Mahabharata'nın Tamilce bir çevirisi de eklenmişti mesela. Bahsettiğimiz işte akademi Madurai'de 1,5 yüzyıl boyunca yaklaşık 1,5 yüzyıl boyunca bu akademi toplanmış. Madurai. 600-750 yıllar arasında toplanmış. Bu akademide öğrenciler, insanlar, bu akademi bu yıllarda işlemiş falan. Aslında ilk üniversitelerden sayılabilir burası. Mesela bunlardan önce kurulanlar da var. Sanki bahsettiğim gibi ama tam hatırlamıyorum şu an. Ama tarihi Avrupalılar yazdığı için bunlar pek bilinmez. Yani ilk üniversite nedir, neresidir derseniz, Google'a yazarsınız, Enter'a basarsanız Bologna Üniversitesi çıkacaktır. Sonra işte Oxford, Cambridge falan filan. Yalan dermişim ama demiyorum. Araştırıp siz bunun kararını verin. Aslında ilk üniversitelerden sayılabilir dedik ve devam edelim. Bu kültürel sohbetten sonra tekrar karmaşaya dalalım. Evet, Batı Çalukyalı Vikramaditya 670'te tahta çıktıktan 15 yıl sonra yeniden Pallava'ya saldırdı. Pallava kralına haraç ödemek zorunda kalan Pandya, az önce bahsettiğimiz Pandya bu kez bu savaşta Pallava'nın isteksiz müttefikleri olarak çatışmaya katılmıştı. Takviyelere karşın Çalukya ordusu Pallava kralı 1. Paramesvaravarman'ı acı bir yenilgiye uğrattı. <laughs> Ama elbette ki iş burada bitmedi ve rekabet sürdü. 4 yıl sonra Pallava kralı istilaya başlayıp başka bir karşılaşmaya neden oldu. Bu kez kısmetler değişmişti. Bu kez Çalukya askerleri yenildi ve püskürtüldü. Sonra Batı Çalukya Kralı Vikramaditya 680'de öldü. Yerine oğlu Vinayaditya geçti. Her ne kadar Pallava kralıyla düşmanlık sürse de Vinayaditya 16 yıllık hükümdarlığı sırasında büyük karşılaşmalardan kaçındı. Bu sayede Çalukya gücü alt kıtanın merkezine yayılmış eski parçalı yapıyı kaplamıştı. Çalukya güçlenirken bu arada Pallava da gücünü güneye yayıyordu. Hindistan'ın güneydoğu kıyısındaki Sri Lanka adası çeşitli zamanlarda Güney Hindistan hükümdarlarının eline geçmişti ama birçok kez de çeşitli minik bağımsız krallığa ev sahipliği yapmıştı. Ev sahipliği etmişti. Neyse. 684'te Manavamma adlı bir savaşçı Pallava'dan kendini tüm adanın kralı yapmak için gereksinim duyduğu askerlere ödünç vermesini istedi. <clears throat> Ve Manavamma başarılı oldu ama askerlere karşılık ödeme olarak Pallava'ya haraç ödemek zorunda kaldı. Böylece Çalukya kralları gibi Pallava hanedanı da egemenliği civar toprakları ve suyun ötesindeki güneydeki adaya kadar uzatmıştı. Böyle güneydeki adaya kadar uzatmıştı. Suyun ötesine kadar uzatmıştı. Ne demiştik? Böylece Çalukya kralları gibi, onların benzerleri gibi Pallava hanedanı da egemenliğini, hükümdarlığını, gücünü ne boksa yakındaki civar topraklara ve suyun ötesine, güneydeki o adaya kadar uzattı. Ve ben de cümleyi uzattım. Yeter artık <laughs> deyip bazen böyle kendimi tutamıyorum ve tekrar edesim geliyor. Kendinize iyi bakın. Kesinlikle öğrenmeyi, çalışmayı bırakmayın. Su içmeyi unutmayın. Herkese saygılı ve sevgili olun. İnsanları anlayın. Görüşmek üzere. En çok da kendinizi anlayın tabii. Önce o. <laughs> Bay bay.